Hour.
Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda Brawl Stars'a yeni gelecek gizemli savaşçı Sprout'un oynanışını sizlerle paylaşacağım. Ayrıca oyuna üç tane de yeni kostüm gelecek. Dynamike'ın Coach Mike kostümü, Bo'nun Horus Bo kostümü ve Jessie'nin de Tanuki Jessy kostümü gelecek. Bunların da oynanışını sizlerle paylaşacağım. Valla yeni savaşçının enderli hakkında birçok fikir vardı. Efsanevi olacağı söyleniyordu. Efendime söyleyeyim, başka türlü söylemler de çok fazlaydı. Fakat artık kesin olarak biliyoruz ki Sprout karakterimiz gizemli bir savaşçı olarak oyuna gelecek. Zaten ben güncelleme videosunda paylaşmıştım. Kendisi Rosa'nın akrabalarından diyelim. Zaten içindeki, şimdi kafasının içindeki şeyi göreceksiniz. Ayrıca arkadaşlar videoyu beğenip kanalda abone olursanız çok sevinirim. Hadi bakalım Sprout savaşçımızı izlemeye, incelemeye başlayalım. Basıyoruz abi bu şekilde. İçinde zaten bir Rosa'nın dediğim gibi o kafasındaki e, kask benzeri şey var. Üstünde bir kağıt var. Reisimizin atağı bin dört yüz, normal bir mesafesi var ve doldurması da normal. E, süperini zaten birazdan inceleyeceğiz. Gayet tatlı bir süperi bulunuyor kendisinin. Bu da savaşçının gadget arkadaşlar. Çok güzel bir mekaniği var kendisinin. Yerdeki çalıyı yiyor abi. üç bin kendisi de can yeniliyor. Gayet güzel olmuş bu. Benim çok hoşuma gitti. Süper gücünde ise ortaya bitkilerden bir duvar oluşturuyor. Bakın bu da animasyonu. Bu kazanma animasyonu. Baksana çok tatlı değil mi? Hulele hulele. Çok böyle yani böyle değişik bir havası var ya. Benim hoşuma gitti. Arkadan havalandırma, içeriden hava girsin diye. Yukarıdan ışık, içeriden hava. Tabi bitki büyüyor bu şekilde. Savaşçımızın görüntüsü bu şekilde. Ön tarafta burada kask mı var? Ben mi yanlış görüyorum? Bu kırmızı noktada kask benzeri bir şey var. Savaşçımızın oynanışına bakacağız. Atışına, ultisine vesaire. Bakın bu şekilde ellere kadar dilele. Barley'nin koşuna benziyor. Ana, Barley'nin koşuna benziyor. Normal vuruşunu atıyor şimdi. Böyle bir bitki topu yumağı atıyor. Bakın bin dört yüz vuruyor bu max seviyesi için bu arada. Şimdi tutturdunuz, tamam. Bunda sıkıntı yok. Ama normal, bakın şimdi. Sekerek gidiyor ve rakibe direkt çarpmasa bile yakınında bir alan oluşturuyor ve oradan da bin dört yüz vuruyor. Yani vurma range'i acayip geniş. Yani patladığında o alanı acayip geniş. Baya bir yani kaçırma şansınız yok. Bunda rakibi kesin tutturursunuz. Baya o yönden güçlü olmuş bence. Baksana abi. Taharran atıyorsun, rakibi vuruyorsun. Bak sekmedi. Burada sekmedi. Şimdi sektirerek atar bir de reisim. Alan hasarlı. Bu arada zaten o alanın içerisinde kim varsa onu hasar veriyor. Bak buradan hop duvardan panyalı atıyor resmen. Kardeşim resmen panyalı atıyor. Baksana sektirerek. Çok tatlı bence yani. Vuruş mekaniği çok hoşuma gitti benim. Bir de süper gönder. Bakın görüyor musunuz? Bir duvar oluşturdu. Duvardan kimse geçemiyor bu arada. Belli bir süre sonra duvar gidiyor. Bilginiz olsun. Duvar oluşturuyor. Buradan zehire devam ki. Çok güzel bir, çok değişik bir özelliği var. Benim çok böyle hoşuma gitti ya gerçekten bu. Hani oyuna farklı bir mekanik gelmesi benim her zaman e, hoşuma gidiyor. Zaten bu gadgetlarla birlikte oynanırlık, böyle oyunun e, oynanış mekanikleri bayağı bir değişti. Bu da bence oyuna güzel bir renk getirecektir diye düşünüyorum. Sprout karakterimiz. Bak buradan hop.
Gördünüz mü onu? Bak Leon'a vuruşuna çok dikkat edin arkadaşlar. Leon'a nasıl vurduğuna çok dikkat edin abi. Bak. Attı. Oradaki bitkiye çarptı. Duvara çarptı. Sekti. Bir daha güdümlü bir bomba atıyor gibi arkadaşlar. Atıyorsunuz adam buluyor. Atıyorsun adam buluyor. Valla on numara beş yıldız ya. Baksana bak. Herkes reisim nereye attı, nereye vurdu. Hit baya rahat olacak yani. Vurma böyle milimetre hani mesela B'de böyle düzgün vurmanız gerekir. Şut kaçırmamız gerekir falan. Bunda bir şey var. Atıyorsun öyle kardeş, şey attı. Havuza attı kardeşim ya. Nehir attı. Oo. Hızı da fena değil ha, kaçış hızı. Bakalım bir de başka bir ha, süperini ha şimdi süperini kullandı bakın. Oradan kendine bir alan oluşturdu. Ve bu alanı kapatıp böyle buradan zehirleyebilirsiniz. Ya bunu var ya en böyle troll ne düşünmüştük biz biliyor musunuz? Tam böyle alan kapanırken hesaplaşmada adamın yoluna böyle duvarlı bir yere denk gelsin. Duvarı koyacaksın, adam orada zehrin içerisinde ölecek mesela. Böyle bir troll de yapılabilir bunun da. Bak görüyor musun? Yol kapatıyor kardeşim. Ora kapandı şimdi, geçiş yok. Kimse geçemez. Tabi Leon'a karşı orada yaptığı birazcık saçmaydı ama göstermek anlamında baya bir alanı kapatıyor. Orta alanı kapatıyor, burayı kapatıyor. Baya geniş bir alanı kapatabiliyor yani bu bitkiler. Bakın şimdi. Bak burada geldi. Çalıyı yedi. Bakın orada çalı gitti, gördünüz mü? Çalıyı yedi. üç bin can yeniledi. Devam ki. Kendisinin mağlubiyet animasyonu da bu şekilde arkadaşlar. Önündeki kağıt düşüyor. Bu da savaşçımızın galibiyet animasyonu arkadaşlar. Böyle ileri geri gidiyor. Seviniyor böyle. Elleri kolları sallıyor. Bu şekilde de Sprout. Siz nasıl buldunuz arkadaşlar? Sprout hakkındaki fikirlerinizi yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Bu arada şunu söyleyeyim. Ayın onunda bu savaşçı oyuna eklenecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. on Nisan'da oyuna eklenecek. Bunu da bilgisini vereyim. Evet. İlk kostümümüz Coach Mike kostümü arkadaşlar. Bunu şimdi inceleyeceğiz. Bu şekilde lobimizde bu şekilde görünüyor. Elinde toplar var. Bunlarla bir ne deniyordu lan bu? Mağarada şimdi deniyoruz. Gördüğünüz gibi iki tane futbol topu fırlatıyor Dynamike kardeşimiz. Yani fena değil, bence güzel. Kostümlerin fiyatlarını hemen söylemem gerekirse arkadaşlar Coach Mike yüz elli, Horus Bo yüz elli, Tanuki Jessy yüz elli Yeşiltaş olacak, bilginiz olsun. Yani Horus Bo ve Tanuki Jessy okey ama ben bu reisin yüz elli edeceğini çok niyeyse düşünemedim ya. Çok inanılmaz hype'lanmadım buna diğerlerine göre. Bence bir tık geride kalmış gibi geliyor bana. Ama güzel yani, fena değil. Ben Aşçı Mike'ı sevmiyorum. Mesela bu Mike olur. Robo Mike'ı da çok sevmiyorum. Bunu alırım büyük ihtimalle diye düşünüyorum. At bakalım ultini kardeşim. D bir. Futbol topu mu ne atıyor? Futbol topu mu? Dev futbol topu mu atıyor? Ha şey, fıçının içerisinde toplar atıyor. Fıçı da var içerisinde. O şekilde. Bir de gadget'ını kullansın bakalım reis. Ri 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 ri. Maşallah. Hoş yani, futbol toplarının rengi güzel olmuş. Bakalım maçta nasıl? Savaş topunda Dynamike kardeşimizi izliyoruz. Futbol toplarını ortaya zehirliyor, bırakıyor. Nice. Don't touch my canary. Sesinde bir değişiklik yok. Sadece şu anlık görüntüsünde, animasyonlarda değişiklik var. Bu arada Dynamike gerçekten çok iyi.
O ne lan? Öldün kardeş. Dynamike'ın galibiyet animasyonu da bu şekilde yapıyor ve top sektiriyor. Kardeşim benim, yarın gel Fenerbahçe'ye sol bek olarak başla. Bayağı hoşuma giden diğer bir kostüm Jessie, Tanuki Jessy. Rakun lan bu demi. Bu rakun herhalde ya. Rakun'a benzetiyorum ben ama baksana abi, çok benim bayağı hoşuma gitti ya. Çok beğendim bunu. Elinde odun tutuyor galiba. Böyle kuyruğusu var, tatlı mı tatlı. Sırtında fındık galiba. Kestane mi fındık mı neciyse. Kafası da bu şekilde, kuyruğu da <laughs> sallanıyor. Sinir bozucu bir sallama bu arada. Deneme kısmında bakıyoruz abi. Bu şekilde görüyorsunuz. Yüzü görünmüyor. Daha çok dediğim gibi hani rakun varmış gibi görünüyor maskeden dolayı. Vuruş sesi. Vuruş sesi güzel. Yani farklı bir ses var.
My little friend.
Evet. Bakın bunda da aynı şekilde vuruş sesinde farklılık var. Zaten gadget'ını biliyoruz. Yavaşlatan gadget'ı var kendisinin. Gayet bence güzel. Benim hoşuma gitti şahsen. Kostümü çok beğendim. yüz elli yeşil taş bu da söylediğim gibi. Ee, bunu büyük ihtimalle alacağım ben. Savaşta bu şekilde kuyruğunu yediğim gidiyor. Sol lane'e doğru ilerliyor. Orta tarafta bir tane Sandy var. Vuruş bakalım. Oğlum şey mi atıyor lan o? Aa şey lan oğlum elindeki fındık mı? Kes fındık herhalde lan, ne kestanesi? Fındık herhalde ya, değil mi? Fındık atıyormuş gibi geldi bana. Baksana ha, aynen. İlginç. Güzel, hoşuma gitti, beğendim. Ve bu güncellemede benim en çok beğendiğim kostüm Horus Bo'ya geliyoruz arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz bir kostüm. Bunu topluluktan birisi tasarlamış. Gerçekten adamın eline koluna sağlık. İnanılmaz bir kostüm. Ha, bunu yüzde yüz bir şekilde alacağım ya. İnanılmaz güzel, benim çok hoşuma gitti. Baksana abi lobideki duruşuna. Kardeşim benim be. Mısır tanrısı Horus Bo. Böyle çok güzel ya. Cidden yani buna hani bunu güzellemeye benim kelimelerim yetmiyor, öyle söyleyeyim. Bayağı beğendim. Çok güzel bir çalışma olmuş gerçekten. Baksana abi ne kadar ihtişamlı saçlar maçlar. Çok güzel ya. Ben çok beğendim. Evet reisi şimdi görüyoruz. Vuruşları bakın altından inanılmaz güzel ya. Abi çok güzel be. Gerçekten yani benim şu an herhalde oyunda en çok sevdiğim kostüm bu oldu abi. Baksana inanılmaz güzel. Yani detayları falan çok hoşuma gitti. Yani bayağı uğraşılmış hoş bir şey. Kostüm benim çok hoşuma gitti. Süperine bakıyoruz abi. O da yine güzel yani. Süperi çok inanılmaz bir detay mı? Düşerkenki kısmı göremedim tam. Ama süper de güzel yani, altın renkli. Çok güzel ya. Ben gerçekten çok beğendim arkadaşlar. Yani siz de büyük ihtimalle Horus Bo'yu çok beğenmişsinizdir. Bu da totemi abi. Zaten totemi koyunca da böyle bir mistik hava katıyor ya. Mesela şu görüntü benim çok hoşuma gitti. Ben bir de böyle mitolojik şeyleri birazcık seviyorum. O yüzden Horus Bo benim number one'ım ve kesinlikle alacağım. Hatta Horus Bo'nun da bir çekilişini yapmayı düşünüyorum geldiğinde. Onun için kanalı takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Yani diyecek bir şey var arkadaşlar. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. on numara beş yıldız bir kostüm. Detayları falan baya başarılı olmuş. Onun dışında başka da herhalde söyleyecek bir şeyim yok.
Şimdi bir de kazanma animasyonuna bakalım bakalım nasılmış. Öf, birden ok çıkıyor, sıkıyor. Güzel, fena değil. Bak şu poz beni bitirdi. Genel olarak toparlamam gerekirse üç tane kostümde yüz ellişer yeşil taştan satılacak arkadaşlar, bilginiz olsun. Onun dışında Sprout karakteri, gizemli Sprout oyuna on Nisan'da gelecek. Bunun da bilgisini vereyim. Başka da söyleyecek bir şeyim yok galiba. Fikirlerinizi yorumlar kısmına kesinlikle bekliyorum. Takip etmiyorsanız hala kanalımı takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.